Tamam mı? Yok yok, dur dur. Uzak attım.
Dur dur dur. Eşşoğlu eşek. Bırak bırak. Tamam bırak. Evet sevgili arkadaşlar. Siz de izlediniz. Karşıdan gelirken tavşanı görüntülemeyi başardım. Üstüme doğru geliyordu ama her ne aklına geldiyse yan döndü. Yan döndüğü zaman bir kere uzakta olsa bir kere bir defa atabildim. Av yere aldı. Uzak olmasına rağmen mesafe. Daha sonra ilerideki bir tur daha yaptırdıktan sonra tavşanı iki el ateş ederek avlamayı başardık. Avımıza devam ediyoruz. Herkese rastgele.
Hadi avın kanlı olsun.
Amin sağ ol.
Nasıl oldu anlat bakalım.
Güvenli geldi. Abi aşağıdan Betül abim gelemişli çıkardı.
He.
Az önce çıkardı, Tony getirdi. O birinci avı orada vurdum.
He.
İkinciyi yine gelemişti. Dereden çıkardı aynı yerde.
Evet.
Yine geldi aynı yerde bunu da vurdum.
He, hadi.
Bir de seni vurdum. 3 oldu bugün.
He. Yeter bu kadar ya.
Yeter. Bugünlük
Yeter be.
He.
avımız yeter.
Günah artık. Bu saatten sonra tavşan vurursa yani yazık günah yani.
Hadi. Başka köpek var mı sende?
He?
Başka köpek var mı sende?
Arap var işte.
O nerede? O var.
O öbür tarafta İzzet de yukarı bir şey çıkardı diyor ama ne olduğunu bilmiyorum.
He. He.
Tek çıkamış o.
Kapa çeneni be.
Tam başta verdim o zaman.
Tamam. Evet sevgili arkadaşlar, bugünkü avımızın da sonuna geldik. Güzel bir avcılık oldu. 3 tavşan vuruldu. Arkadaşların da konuşmak istedikleri şeyler vardır diye düşünüyorum ben. Kısmen benim için iyi oldu. İki sefer geldi tavşan bana. İlkinde atamadım. Bir daha bir tur daha yaptılar köpekler. İkinci turda silah attım. Tabii attım silah. İlk attığım uzak mesafeliydi biraz. Ancak saçma almış. Daha sonra kısa kısa pusmaya başladı tavşan. Derken köpeklerin sıkıştırmasıyla da iki elde ateş ederek avı vurmuş oldum ben bir ev. Ondan biraz biz vurduk. Herkes <clears throat> Eğlendi sanırım. Güzel bir avcılık oldu. Güzel kovuculuk oldu. Köpekler iyi kovdu. Evet. İzzet arkadaş tavşanları <laughs> nasıl oldu? Anlat bakalım.
Sabahleyin buradan işte çıktığımızda ilk baştan Beytullah beni tepeye gönderdi.
Evet. Evet.
Köpekler buradan dereden saldık. İlk av kaçtı. Senin vurduğun ava ilk attım.
Evet.
Yolu böldü geçerken attım.
Biraz yüksek yüksek konuşalım. Anca Evet.
Yolu bölerken attım. Aşağı dereye indi. Bu senin vurduğun avdı.
Evet.
İkinciye tekrar karşıya geçince ben yine aynı yerde kaldım. Köpekler dereden tekrar kaçırdı. Yolda aynı attığım yerde ilk avı vurdum.
Evet.
Onu getirdim buraya. Arabaya koyduk. Beytullah ile tekrar beni gönderdi o aynı attığım yere.
Evet.
Bir kere de Tony ile sona aldığı, Gelemiş'ten aldığı Arap dereden kaçırdılar.
Evet. Evet.
Aynı oturduğum yerde yine aynı ikinci avımız vurduk.
Evet.
Güzel bir av oldu.
Evet.
Hasan abiye, Beytullah abiye, İbrahim'e, Canı arkadaşı hepsine teşekkür ediyorum. Sözü Beytullah abiye bırakıyorum.
Evet.
Ben her zaman dediğim gibi çok vurulmasına karşıyım. Bugün avcılık biraz fazla oldu. Her gün bu meralara geliyoruz, eğleniyoruz.
Ya şimdi evet.
Bir tane vurulduğu zaman yeterli. Ama bugün 4-5 kişiyiz.
Evet.
Yeter. Bu avcılık bu kadar olur.
3 tavşan normal yani.
Eğlendik.
Güzel bir av oldu.
Güzel bir av oldu. Köpekleri iyi sesini dinledik. Köpekler de çok güzel çalıştı bugün.
Evet.
Köpeklerin hepsi de güzel iş yaptı. Çok bir zevkli bir avcılık geçirdik.
Evet.
Söyleyeceğim söz bu kadar.
İbrahim sen konuş bakalım.
Vallahi abi.
Yeğenim.
Yeni avcı.
Bu İbrahim arkadaşımız genç avcılardan. Ancak genç olmasına rağmen bayağı bir hızlı. Yani boynuz kulağa geçer misali ileride çok parlak ışık veriyor yani. Ne diyorsun İbrahim?
Abi valla çok güzel avcılık oldu ya.
Evet.
İyi, gezdik dolaştık.
İyiydi ya.
Köpeklerimiz de işi yaptı.
Çok güzel.
Evet abi.
Evet. Canım sen ne diyorsun bakalım?
Bugünkü avımız da çok iyi geçti. Bütün arkadaşlara başarılar dilerim.
Evet. Başarılar.
Ha, rastgele.
Herkese rastgele.
Evet.
Herkesin avı kanlı olsun, bol olsun.
Sağ olun.
Herkese rastgele.
Rastgele.
Hadi gel.
Otur abi, otur otur ya. Otur ya sen.
Sağlam yere, sağlam yere koyalım.
Kıracak mı o? Beytullah tutmaz seni o.
He? Tutar tutar
Lazım ya.
Tutar mı?
ya, o kadar sen de bizi şey yapma.
Beytullah abinin içi boş be ya.
Yok yok, o kadar şey değiliz. Tutar.
İyi köpek diye en iyi alıyormuş bu da.
Canip abi abi.
Yok.
Geçen sene Canibi ava götürdüm. Köpekler avı kaçırdı. Otomatik tüfek ilk defa kullanıyormuş Canip.
Daha almadım hiç ya. Elimi yalamamış ha.
Hasan abi de vardı o zaman.
Şimdi 3 tane fişek bastım. Bak dedim böyle açılıyor, tarif ettim. Dedi ben abi dedi hep dedi çifte kullanıyorum, süper kullanıyorum dedi. Otomatik tüfek de o gün yeni almış o tüfe. Tüfek köpekler avı kaçırdı. Tavşan çıktı önüne asfalta.
Yola yola aha böyle böyle çıkıyor böyle.
Çekti çekti, ben de bunu karşıdan seyrediyorum Canibi. En sonu tüfeği yere bıraktı, başladı tavşanın yolunu kovalama.
İzzet yapma onu yapma. İzzet yapma yapma.
Bu Canip ne yapıyorsun dedim. Abi dedi tüfek patlamıyor dedi. Bozulmuş dedi. Tüfeği bırakmış yere. Başladı ellerini açma tavşanı kovalıyor.
Ya şimdi ellerimi açtım ama nasıl oldu? Sol tarafa kaymasın dedim.
Ya bütün herkes rahmetli Hasan abi ben
Şey sağ tarafa. Sağ tarafta öteki şeyler var. Ne onun adı? Bayağı o cibinden geliyor be.
Dadaş dadaş.
Dadaşlar var. O yana gitmesin dedim. Aşağıya insin diye döndürelim dedim.
bu başladı ellerine tavşanı kovalama. Ama kameraya çeksen tam film olurdu bu.
Tam film yani.
Ondan sonra köpekler yine öteki tarafa çevirdi. Salih abi vurdu tavşanı.
Salim vurdu.
Akçapınarlı.
Meşe vurdu. Meşe.
Meçe mi vurdu, Salim mi
Meşe vurdu.
Meçe meçe.
vurdu?
Meşe.
Evet.
Meşe vurdu.
Meçe vurdu, Meçe.
Ha, meşe vurdu.
Meçe de iyi arkadaşımız da, o da bu sene daha sefta yok. Rahmetli Hasan abiden yadigar kaldı ama. Geçen sene Hasan şeydeyiz. Kavaklı'nın öbür tarafındayız avda.
Gel. Büyük bir dokan ön tarafa.
Bu Tony kaçırdı avu. Meçe geldi geçti yanımızdan.
Geçti yavru dedi.
Oradan gitmiş Öğrenci'ye. Öğrencik'ten Yıldırım'a. Yıldırım'dan Karaköy'ü Demirboğan'ın orada Meçe'nin tüfek patladı. Tavşanı vurmuş Meçe. Meçe aradı Hasan abi. Dedi ben abi dedi şeydeyim dedi. Demirboğan'ın öbür tarafındayım. Allah Allah nasıl olur dedik ya, biz inanamadık yani, biliyor musun? Biz onu giderken Hasan abiyle ikimiz yan yanaydık. Kavaklı'nın öbür tarafına doğru gittiğini gördük Meçe'nin. Biz şok olduk şimdi. Dedim Hasan abi ya dedim bu işte bir yanlışlık vardır. Bu dedim köyleri karıştırdı herhalde. Dedim şey yapalım. Yeniden arayalım şunu.
İbo ye seni o.
Yok abi ben doydum ya.
Seni ye onu.
Vallahi doydum.
Ondan sonra
Hasan abi ye onu kaldır sen.
Hasan ye. Ben kilo çok.
Yarısını sana vereyim, yarısını ben.
Allah bereket ver. Ben